Adem gözü açık. otuz üç yaşındayım, sekiz tane çocuğum var. Ben liseye kadar zor okudum zaten. Üniversitede özel okula gittik, tam burslu. Tam burs parasını verdik. Aile şirketimizin adı Gözü Açık, L T D Ş T'yi. Yani gözümüzü açtığımız her yere bizim inşaatımız olabiliyor. Sabah uyanıyorum, bir bakıyorum gözüm açık. Ben burası benim inşaatım olsun. Sarıyer'in yarısı benim dedeminmiş zaten. Allah rahmet eylesin. O olmasaymış ben parayı yemezdim zaten. Şşş! Neydi dedemin adı? Mahmut muydu? Dedem Mahmut gözü açık. Buraların değerli olacağını anlamış. Aramızda en gözü açık olan oydu yani. Yani buralara gelmek hiç kolay olmadı. Benim için değil ha. Dedem için kolay olmadı. Bana ne ya? Bu kadar servete sahip olmak zordur. Bir anda anlamazsın. Vururlar seni. Dikkatli ol. Alo Mahmut. İtfaiye gidiyor, ne oluyor? Yaktınız mı ormanı? Ha, yakın bakayım oraya. Oraya da villa yapacağız. Berkay Jam. Berkay Jam. Ona Berkay Jam derler ama ben Berkay Jam derim. O kadar samimiyiz yani. Hayatımda çok şey değiştirdi. Özellikle yani bu karı kız olaylarında var ya, bana bayağı böyle dolaştı yani. Siz dışarıdan böyle havalı gözüktüğüne bakmayın. Yumuşacık bir kalbi var. Çok para kazanacağız. Çok para kazanacağız. Ayrıca çok kitap okurum ben yani, öyle bahsettiğim şeylere bakma. Her şeyi okurum yani. Türk sanat müzik dinlerim, şiir okurum. Okuyan mesela bir şiir. Ya bu Berkay Cem'i çok seviyorum. Selam abi. Ama bir böyle bir değişik bir yanları var. Şşş, çaktırma oğlum. Geliyor geliyor çaktırma.
Adem Bey nasıl gidiyor?
Bir saniye Samsun abi.
Sarılma yok biliyorsun. Bakıyorum bayağı ortalığı toparlamışız. Vallahi hepsini kesmişiz de arada tek tip kalmış.
Bunu da çevrecilerden dolayı. Şimdi bu çevrecileri de ayarlamak lazım.
Ah, Adem Bey bu işin üstadı. İnşaattan, projeden, her şeyden çok iyi anlıyor.
Ya şımartıyorsunuz ya. Sizin sayenizde olur.
Estağfurullah. Sizin gibi yetenekli iş adamları olmasa.
Ne yapalım? Biz de bu işi biraz yapıyoruz ya Berkay Bey.
Bu arada gözlük yakışmış.
Ya bir tane rapçi var. Çakal mıydı, kurt muydu nedir? Onu da gördüm ya.
Bizim şarkıları da dinliyorsunuz değil mi arada?
Bizim şarkılar zaten top birde. Benim çocuklar onunla uyanıyor. Berkay Jam, Berkay Jam. Bağırmayın oğlum. Bağırmayın. Arka alan otopark olacak.
Şöyle bir on on beş tanesini ayırsınız bana.
Tabii tabii, ne demek. Otopark zaten size işler.
Şimdi villaları dayayacağız ya böyle her yere. Diyorum ki araya da böyle iki üç tane rezidans mı serpsek?
Çok zor değil.
Ya sizin için olmaz ya o kadar.
Çok zor değil. Değil, değil abi. Biz
En üst katlar penthouse'lar benim ona göre.
rezidansların en üst katını da istiyor. Amına koduğumun oğlum. Hepsi sizin olsun ya.
Ya yok abartmayın ya. Şimdi A V M nasıl gidiyor?
A V M çizimi halloldu.
Arkadaşlar şimdi projemizi açıklıyorum. Jam Wall. Yüksek mimarımız Adem Bey burada.
Hem de müteahhiti.
Villalar sadece üç milyon dolardan başlıyor. üç az mı oldu ya?
Biz sene beş yapalım.
beş milyon dolardan başlıyor.
Beş, beş olsun.
Ee, beş milyon dolar. Yaşam, doğa, ağaç desen ağaç var. Bak orada bir, iki, üç, dört, beş bir sürü ağaç var.
Ya zaten. Bir elinde kaç parmak var?
Beş.
Kaç tane ağaç var? Benim parmakları kadar fazla ağaç. Eşim araya, çocuklar da var. Siz, sizle de konuştunuz değil mi? Haydar getir buraya, Haydar bir getir, Haydar bir getir. El salla bakayım Berkaycığım.
Nasıl gidiyor ufaklık?
Seni çok seviyor ya. Her gün seninle uyanıyor. Bak bak bak, bunu da senin adını koydum. Haydar Jam.
Maşallah maşallah. Size de çocuk bitmiyor. Vallahi nasıl bir genetik varsa hiç boş geçmiyorsunuz Adem Bey.
Daha bilmediği kaç tane çocuğum var da işte.
Fiyatlar. Beni takip ediyorsanız sudan ucuz.
Güneş de burada batıyor. Fark ettiniz mi?
Bak parasını verdik, güneşi burada batırdık. Kaça teslim ederiz?
Sekiz ayda olur ama sizin hatırınız.
Sekiz çok. Sekiz çok onu.
Ben de onu diyordum zaten. Sizin hatırınıza dört ayda,
Üç. Üç ayda yaparız biz bu işi.
üç ayda yaparız ya.
Şöyle güzel bir şiir okuyun da kulaklarımız şenlensin be.
Doğarım güneşlerin içerisinde. İnşaatçı olsam da ben dönerim arkama güneşi. Dönsem de dönmesem de batar. Batmadı mı güneş? Döner mi dünya? Batmasa güneş.
Bakın bu projeyi sadece bir inşaat mühendisi yapmıyor. Bir sanatçı yapıyor. Bir ozan yapıyor. O yüzden diyorum bu proje bir sanat eseri olacak. Otobüsleri kaldıralım ya. Buraları fakir gösteriyor. Halledersiniz değil mi siz onu?
Hallederiz ya. Bir telefon.
Arkadaşlar bakın, sabah uyanıp niye mutsuzum diyorsanız sebebi ortada. Çünkü böyle bir manzaraya uyanmıyorsunuz. Bu projede yaşamıyorsanız mutlu olamazsınız arkadaşım.
Ayrıca yoga yapıyorsanız bu rezidansta uyanmanız gerekiyor.
Şuranın güzelliğine bak ya. Doğanın akciğeri akciğeri. Şöyle bir derin nefes alalım mı?
Tabii.
Helal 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 helal. Olur öyle. Oksijen çarptı oksijen.
Oğlum tamam tamam bir şey yok bir şey yok. Tamam.
Sizin adamlar bayağı düşkün ya size.
Ya hem çok seviyorlar beni hem de ben olmasam ne yapacak? Kim para verecek onlara?
Özellikle beyefendilerin dikkatine. Projede oturan kadınların en az yarısı, söz veriyorum, hem sarışın hem de yabancı uyruklu olacak.
Ciddi misiniz siz? O zaman hemen iki ayda bu işi biz hallediyoruz.
Deriz.
İki ay, bir ay, sen yeter ki böyle sözler ver ya Berkay. Çal kalbimi çal. Ağızlardan bal damlıyor bal. Gel bakalım gel. Doğayla iç içe kal.
Daha ne bekliyorsun? Jemvolley'de yerini al. Jemvolley, daha ne bekliyorsun? Yabancı ve sarışın kadınların yanında yerini al. Oldu oldu, on numara.
Sakin.